Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır yapmayı istediğim, hatta sizlere göstermek istediğim fakat bugüne nasip olan içeriğe hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar dünyanın şu an için gördüğüm en iyi finansal yapay zekasını sizlere göstereceğim. Bu yapay zeka T0 anına, yani şu an şu saniyede dünyada nerede ne oluyor, ne bitiyor ekonomik finansal anlamda buna hakim. Bir. İkincisi, bu yapay zeka tamamıyla gelecekte ya bütün yatırım kuruluşlarını ekarte edebilecek bütün özellikleri tek bir noktada taşıyor. Siz sadece buna soruyorsunuz, bu cevabını veriyor. Şöyle bir portföy yapmak istiyorum diyorsunuz, cevabını veriyor. Şöyle bir haber var, etkisi ne olur, cevabını veriyor. Veya dümdüz bir şey sorun, işte dolar TL ne olur? Size mantıklı bir şekilde analizini yapıp cevabını verebiliyor. Şu hisse ne olur? Bu altın ne olur? Petrol ne olur? Efendim faiz kararı ne olur gibi her şeyi şu anki haliyle biliyor bu yapay zeka. Bugün sizlere bu yapay zekayı göstereceğim ve birçok noktasını deneyeceğiz. Örnek sorular soracağız. Sizler de gelen cevapları kendi tarafınızda ölçüp değerlendirip yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi haydi gelin başlayalım. Evet, bu yapay zeka Investing'in bir yapay zekası. Investing Pro'da bir yapay zeka, bilginiz olsun. Investing Pro burada Warren AI diye Warren Buffett'tan esinlenmiş. Warren AI, yani burada AI yapay zeka Warren Buffett'ın da adını almışlar Warren diye AI şeklinde. Buraya bir yapay zeka oluşturmuşlar. Zaten Investing tarafında bütün ekonomik data veriler arka tarafında Investing'de var. Haber akışı var. Yapay zeka bunları derleyip topluyor. Size hap şeklinde ne yapmanız gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hisse, kripto, emtia, büyük makroekonomik kararlar, bunların etki hepsini size doğru şekilde yönlendirmeye çalışıyor. Bunu söyleyeyim. Sizler de bu yapay zekayı satın almak isterseniz aşağıdaki linkte hem yorumlarda sabit yorum hem açıklamalar kısmındaki linkte %50 indirim var. %50 indirimle o link üstünden satın alabilirsiniz. Kaçırmayın. Zaten bunu ben sizlere ProPix her ay başında ProPix hisse şeyinde gösteriyordum. Hisse analizinde. Borsa İstanbul 100'ü geride bırakanlar, S&P 500'ü geride bırakan. Mesela her ayın başında 1 Ağustos geldiğinde bu liste yenilenecek. Muhtemelen ay başının ilk 2 günü, ilk 3 günü bu içeriği sizler için yapmaya çalışırım. Bilginiz olsun. Ama bugünkü ana noktamız Warren AI. Biz buraya soru soracağız. Sorularımıza karşılık cevap bekleyeceğiz. Şimdi bir numaralı soru. Dolar TL 2025 yılı dolar TL'deki beklenti nedir diye bir soru soralım mesela yapay zeka bize cevap versin. Şimdi yazıyorum 2025 yılı sonu için diyelim. 2025 yılı sonu için USD TL diyelim. Beklentin nedir? Düz bir soru. Herhangi bir siz şu anda bir haberiniz yok. Piyasada ne oluyor? Merkez Bankası ne yapıyor? Efendim piyasadaki iç talep nasıl? Dış talep nasıl? İhracat, ithalat dengesi ne durumda? Bilmiyoruz. Şu an ben biliyorum da yani bilmiyoruz şu anda. Ve bakalım ne diyecek bu arkadaş? Bir yorumuna bir bakalım. Ne demiş? Bugün itibariyle ki şu anki anlık kuru söylemiş. Kademeli yükseliş şeklinde devam ediyor. Trendin şifresi kademeli bir şekilde yükseldiğini. Mesela siz hiç takip etmediğinizi varsayalım. Kademeli şekilde yükseldiğini söylemiş. Yıl sonu yatay mı devam mı şeklinde bir ifade kullanmış. Şurada read more dersek burayı açacaktır muhtemelen. Sürprizlere açık makas. Tamam. Ne diyor? 41-42 test edebilir. Yavaş ama istikrarlı bir yükselişin ağırlıkta olacağını gösteriyor. Tamam. Şimdi diyoruz ki 2025 yılı sonu için dolar TL, dolar Türk lirası diyelim. Türk lirası kaç seviyesinde olması beklenmektedir diye bir soru soralım. Cevaplasın hızlı bir şekilde alıyor, haberi alıyor, banka raporlarını alacak, inceleyecek, beklentileri alacak. Bir analiz burada çıktı vermeye çalışacak. Evet. Demiş ki 2025 yılı sonu için piyasa katılımcılarını almış mesela burada kendi tarafında örnek haberden. 43.72 seviyesi demiş mesela bu noktada 43.72'lik bir seviye demiş. Bu ankete göre faiz oranına kadar aşağıda değiniyor. Kısa vadede sert sıçrama beklemiyor. Yıl sonunda 40'lı seviyelerin üstünü öngörüyor. Ve 43.72'lik bir tahminde kendi tarafında bulunmuş. Tamam, bunu cevabı aldık. Şimdi bir diğer soru bakalım, ekonomik takvimi şöyle bir açalım. Ekonomik takvimde ne var? Misal ekonomik takvimde şu anda mesela ABD büyüme verisi var. İkinci çeyrek ön yayın mesela. Bununla ilgili bir soru soralım mesela. Amerika ile alakalı bir soru soralım. ABD ikinci çeyrek ön yayın büyüme verisi hakkında beklentilerin nedir? Zaten beklenti orada yazıyordu. Beklenti üstünde bir veri gelirse piyasada ne gibi oynaklıklar olur diyelim. Tamam. Birazdan portföy falan da soracağız. Merak etmeyin. Adım adım ilerlemeye çalışıyorum bu noktada. Şimdi inceliyor. Hepsine bakıyor. Evet. Piyasanın beklentisini direkt getirmiş bu noktada. Herhangi bir şey yok. Dolar güçlenirse ne olur? Dolar güçlenirse işte piyasada hisse senetlerinde karışık tepkiler olur, satış yer diyor. Tahviller yükselir diyor burada. 3 tane senaryo oluşturmuş. Beklentiyi karşılarsa ne olur? Beklenti altında olursa ne olur? Tamamıyla beklenti altında kaldığında aslında doları zayıflatır, hisselere alım gelir gibi gibi. Bu beklenti üstüne gelirse ne olur gibi bunları söylüyor. Sonuç yatırımcılar için uyarı diye buraya yansıtmış. Diyelim ki FED bu senenin geri kalanında kaç adet faiz indirir? Beklentin nedir diyelim. Gelsin. Beklentisini bir görelim. Neymiş yani, biz de merak ediyoruz şu anda. Yapay zekaya bir soruyu sorduk. Birazdan hemen altın soracağım. Evet. 1-2 faiz indirimi olabilir diyor Fed için. Yani bir adet veya iki adet. 1-2 faiz indirimi olabilir. Burada Bessent'in açıklamasından da kendince bir yorum çıkarmış. Warren AI'nin kendi yorumu noktasında da kendi beklentisini 1-2 faiz indirimi olarak beklemiş. Yani piyasada zaten 2 faiz indirimi bekliyor. Bu bilgiye biliyoruz. Piyasada da bunu aslında gösteriyor. Tamam. Diyelim ki bu yıl sonu için ons altın kaç dolar olur? Beklenti nedir? Beklenti nedir? Sorduk. Ons altınla ilgili beklentisini sorduk. Bakalım ne diyecek. Şimdi haberlerden yapıyor. Bundan sonraki sorumuz Türkiye ve ABD tarafındaki portföy noktasında biraz soru soracağız. Evet, gelelim. Son bir yıllık getirisini söylemiş. Der ki Wall Street'in 2025 yıl sonu için 2005 sonu için konsensus tahmini 3100 civarlarında, 3073 gibi bir fiyat getirmiş mesela. 2026 fakat 5 centin agresif senaryosunda 2026 için 3700'ler şeklinde yorumunu getirmiş. Temel senaryoda 3350-3500 bandı diyor. Para politikası hızlı gevşerse diyor 3700'lere doğru hareket edebilir diyor. Bak ons altın sen hiçbir şey bilmiyorsun. Sıradan bir insan, vatandaşsın, başka işlerle uğraşıyorsun. Sorunu soruyorsun, he diyorsun, cevabını alıyorsun. Şimdi Borsa İstanbul'la ilgili bir soru soruyorum. Şimdi öncelikle şunu da söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi değildir de ekleyelim. Her ne kadar yapay zeka olsa da bakın Warren AI yanlış bilgi verebilir diyor. Yani bu sonuçta AI olsa da %100 doğruluk yok bu noktada. Borsa İstanbul finansal tavsiye niteliği taşımaz aşağıda belirtmiş. Borsa İstanbul üzerinde, Borsa İstanbul'da diyelim ki 5 hisseden oluşan bir portföy oluştursan hangi hisseleri alırdın diyelim. Yazdık. Bütün her şeyi. Şimdi birazdan ABD'yi de soracağız bu arkadaşa. Borsa İstanbul'da 5 hisse. Burada 5 hisse bir tık az mıdır? Ya ideal yani 10 hisse de sorabilirdik ama baktığımızda tek tek bunları açıklayacak şimdi arkadaşlar. Bakın yazıyor, tablo yapıyor. Yine söylüyorum, YTD yatırım tavsiyesi değildir. Astor, Medical Park, Tab Gıda, Türk Telekom, Turkcell almış. Mesela iki tane aynı şey almış. Bunun birini çıkarttırabiliriz, söyleriz. İki tane aynı sektörden alma. Burada Warren AI'nin yorumu da var. Mesela diyor ki Astor için sektör lideri, karlılık, yüksek büyüme ivmesi demiş. Tab Gıda'ya yüksek marj, gıda zincirinde güçlü konum gibi. Neden bu beşli diye tek tek bunları anlatıyor mesela. Tamam. Diyebiliriz ki iki tane telekom diyorsun ki iki tane telekom sektörü olmasın. Başka sektörden Listeye ekleme yap diyorsun. Ekleme yap mesela. Dedik. Bakalım ne ekleyecek. Buraya şey de sorabilirsin. Yani yarın hareket beklediğin hisseler. Ben onu şimdi bilerek burada sormuyorum. Yani şey olmasın. Yanlış bir duruma yol açmasın sebebiyle bunu bilerek sormuyorum. Mesela dedik iki tane Telekom olmasın dedik. Türk Telekom'u çıkartmış, yerine Akbank almış mesela. Bu sebepten dolayı burada da mesela bunu çıkarmış, Akbank almış. Buna göre ya şey yapabilirsiniz portföy. Diyor ki portföy dengeli, savunmacı ve büyüme odaklı bir portföy diyor. Talebinizi yazarsınız, size verir. Mesela diyelim ki son olarak ABD üzerinde işlem gören ETF'lerden bir sepet oluştursan hangilerini alırdın? Ya buraya şey de diyebilirsin. İşte ben şu kadar temettü verimliliği bekliyorum. Temettü desin bana. Büyüme ETF olsun. Şu alanda ETF'ler olsun. Daha spesifik yapabilirsiniz bu noktada ama ben daha böyle genel tutmaya çalışıyorum bu alanı. Bu sebepten dolayı yanlış olmasın. İstediğinizi sorabilirsiniz. <clears throat> 5 tane ETF önerisinden bir tanesi S&P almış. Bir tane Nasdaq almış. Bir tane Vanguard'ın düzenli temettü dağıtanı. Bir tane gelişen piyasalar almış. Bir tane enerji sektörü almış bu noktada. Denge ve esneklik demiş. Bu noktada bu alanı da kendi tarafında verdiğini, bizlere gösterdiğini söylersek yanlış olmayacak. Son olarak da bu. Bunun dışında ne var yapay zeka tarafında? Daha demin dediğim gibi Pro hisseler, ProPicks tarafında baktığınızda mesela burada bir tane S&P 500 tarafını açtığımızda burada bir tanesini görelim. Mesela zamanında 1 Temmuz'da eklediği hisse mesela Johnson Johnson eklemişti 1 Temmuz'da. Şimdi 1 Ağustos geldi mi burada listeyi değiştirecek. Ekleme çıkarma yapacak. Buna göre bunları da burada görebilirsiniz. Tamamıyla bir yatırım firması şeklinde işliyor ve çok ciddi başarı gösterdiğini son 6 aydır böyle takip ediyoruz. YouTube'da da videoları çekiyorum. Sizler de o videolara da bakabilirsiniz. Gayet başarılı bir alanda gidiyor. Son soru mesela şey için diyelim. Tesla hissesi için destek ve dirençleri söyler misin? Söyler misin? Bir de teknik görünümü özetler misin diyelim. Tamam. Teknik analiz bilmiyorsun. Diyorsun ki ya bana bir destek dirençleri söyle. Teknik görünüm ne durumda? Şimdi onu senin için analiz edecek. Hap gibi verecek. İstersen kripto para sor. İstersen başka bir şey. Burada destek direnç noktasında pivot seviyelerini vermiş. Güzel, tamam. Teknik görünüm güçlü al sinyali ama fiyatlama yüksekte diyor. Warren AI'nin yorumu burada. İşte yüksek volatilite, yüksek fiyatlama, sonuç sıkışan fiyat, kritik eşikler diye burada tek tek anlatmış. Şu seviyelere dikkat et. Bunun üstü, bunun altı şeklinde tek tek burayı anlatmış. Mesela diyor ki son haber akışına göre Robotaksi lansmanı, Samsung işbirliği, Çin'deki sürüş testlerinde öne çıkan başarılar yükselişi destekliyor. Yani burada temelde de size yorum veriyor veya temel analiz yap dersen Direkt temel analizini de yapabiliyor hisse bazlı da. Niye Tesla'yı dedim? Hem ABD tarafında hem de büyük bilinen şirket. Yani yanlış anlaşılmaması adına bunu göstermek, söylemek istedim. Sizler de bu yapay zekayı açıklama kısmındaki linkten %50 indirimli veya yorumlar kısmındaki linkten %50 indirimli şekilde satın alabilirsiniz. Yani bugüne, bu saniyeye kadar hakim ve bütün yatırım kuruluşlarına böyle ekarte edebilecek güçte bir yapay zeka var karşımızda. Durum bu, göstermek istedim. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlık kapsamına girmemektedir. Kendine çok iyi bak. Fırsatları kaçırma. Hepinize iyi günler diliyorum.